Yeni haberimize hoş geldiniz. Massaka'nın menajerinden flash açıklama. Bir süre ortalıktan kaybolan Almanya'da yaşayan Türk rapçi Massaka'nın menajerinden bugün gelen açıklama ile Massaka hayranları üzüntüye boğuldu. Menajerin yaptığı açıklamada "Herkese selam. Massaka neden bir süredir yeni proje yayınlamıyor, sosyal medyada dahi neden pek göremiyoruz gibi sorular geliyor haklı olarak. Massaka çok ciddi bir trafik kazası geçirdi. Şu an durumu iyi. Yakın zamanda ameliyat olacak. Bir süre sağlığı ile ilgilenmeli ve iyice toparlanmalı. Merak edip arayan, soran ve geçmiş olsun dileklerinde bulunan herkese şimdiden teşekkür ederiz. Eksik olmayın. iki bin yirmi bir yılı ile birlikte en yakın zamanda yine çok sağlam pro-, projelerle dönüş yapacaktır. Görüşmek üzere" yazıları yer alıyor. Massaka'ya acil şifalar dileriz. Hoşça kalın.